Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. 2. dönem 1. kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Öncelikle sorularımıza başlamadan önce bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkürlerimizi iletelim. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da soruyola.com adresimize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzda başlayalım. Birbirinden güzel, kaliteli, klasik sorularla karşınızdayız. Bazı elementlerin periyodik sistemdeki yerleri verilmiştir. Periyodik sistemdeki elementlerin atom numaralarını, katman elektron dağılımını göstererek bulunuz denilmekte. Şimdi gelin beraber yapalım. Buradan bulmamız gereken atom numarası. Şimdi atom numarasını bulmadan önce periyodik tabloda bazı özelliklerimiz vardı. Bunlar nelerdi? Şimdi biz bir elementin periyodik tabloda yerini bulabilmek için öncelikle katman sayısına bakardık. Kaç tane katmanı varsa o kadar burada satır ilerleyeceğini, yani birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. Yani buradaki sodyum için 3 katmanlı olduğunu söyleyebiliyorduk ve buradaki sıralamalarımıza 1A, 2A şeklinde devam etmekteydi arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda sodyum 3 katman olduğundan dolayı 3. periyot 1A grubu elementi olarak bizleri karşılamakta. Yani 3 tane katmanımız olacak. Hemen sodyumu yazalım, tamam mı? 3 tane katmanımız varsa 2, 8 yazabiliriz. Ve bir katman en fazla 8 elektron almaktaydı. 2, 8, 3. katman kaldı. 3. katmanda ne gelecek? 1A grubunda olduğundan dolayı değerlik elektron sayısı olan 1 gelecektir. Ve böylece burayı topladığımızda 10, 11. 11 elektronu vardır. Nötr halde olduğundan dolayı 11 protonu vardır. Ve bu durumda da atom numarası 11'dir diyebiliriz. Sıra geldi kalsiyuma. Kalsiyum için de yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 katmanı var. 2, 8. İlk katman 2 alır. Sonraları ise 8'e tamamlanmak ister. Şimdi 4 katmanı vardı. Kaç A grubunda? 2A grubunda. O zaman değerlik elektron sayısı, yani son katmanındaki elektron sayısı da 2 olacaktır. Topladık 10, 18, 20. Atom numarası için 20'dir diyebiliriz. Sonra klora bakalım. Klora baktığımızda klorun katmanına bakalım. 1, 2, 3. 3 katmanı var. 2 aldı, 8 aldı. Sonra değerlik elektron sayısını neye göre belirliyorduk? Grup numarasına göre. 7A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı 7 olacaktır. Buradan 10, 17'de bizlerin atom numarası olacaktır. Oksijene bakalım. Öncelikle katmanına baktığımızda iki katmanlı olduğunu görebiliriz. İlk katmana 2 geldi. Diğer katmana ise 6A grubunda olduğundan dolayı 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A. Zaten şuradaki B gruplarını bilmeye şu an için gerek yok. Onu 11. sınıfta daha detaylı olarak göreceksiniz. 2, 6A, yani değerlik elektron sayısı 6 olduğu için son katmana da 6 gelecektir. Buradan topladığımızda da oksijen için atom numarası 8'dir diyebiliriz.
Bu elementlerin bileşik oluştururken alabileceği değerlikleri yazınız denilmekte. Şimdi oksijen için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ya 2 elektron daha alacaktır, burayı 8'e tamamlayacaktır veyahut da buradaki 6 elektronu da atacaktır. Direkt 2 kalacaktır. Yani buradan da anladığımız gibi buradaki elementler arkadaşlar kendilerinin katmanlarını doldurmak isterler. Yani katmanlarını ya 2'ye tamamlamak isterler ilk katmanları için konuşacak olursak veya diğer katmanları için de 8'e tamamlamak isterler. Ve bundan dolayı da arkadaşlar oksijen için ya artı 2 elektron aldığı için eksi 2 değer olacaktır. Veyahut da 6 elektron verdiği için 6 artı değer alacaktır. Oksijen için 6 artı ve eksi 2 değerlikleri alabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi sodyuma baktığımızda sodyum 1 elektronu direkt verecektir. Ve verdiğinden dolayı proton sayısı elektron sayısından fazla olacaktır. Ve bundan dolayı da artı 1 değerlik aldığını söyleyebiliriz. Zaten bunu 1 verirse arkadaşlar direkt 2 ve 8'i ona yeterli olacaktır. Peki burada neden 7 elektron almıyor? Çünkü arkadaşlar 1 daha kolay ve metal olduğundan dolayı direkt 1'i atması en mantıklısı olacaktır. Kalsiyum için bakacak olursak kalsiyum için de gene aynı şekilde artı 2 değer alacaktır. 2 elektronu vererek. Klora baktığımızda klor ya 1 elektron alacaktır. 1 elektron almasıyla beraber eksi 1 değer alacaktır veya 7 elektronu atacaktır. Ve böylece artı 7 değer alacaktır. Bunlar da onların alabilecekleri değer sayıları olacaktır. Metaller için arkadaşlar, metaller için daha çok elektron vermeleri daha mantıklı olması gerekecektir. Tamam, devam edelim. İkinci sorumuz ile. Burada da bize bir periyodik tablo verilmiş gene ve bu tablo ile alakalı sorularımız var. 1 ve 2. yönde tabloda verilen periyodik özelliklerin nasıl değiştiğini karşılarına bizden yazmamız istenilmekte. Gelin bakalım. Şimdi 1'de soldan sağa doğru gidiyor. 2'de ise aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Atom numarası bir yönünde ne yapacaktır? Artacaktır. Zaten 1A, 2A, 7A şeklinde gidiyordu. Yani şu satıra baktığımızda bu satır için arkadaşlar veya diğer satırlar için de aynı şekilde atom numarasının arttığını söyleyebiliriz. Diğer elektron sayısı artar ve o da atom numarasını arttıracaktır. İki yönünde ise azaldığını söyleyebiliriz. Çünkü iki yönünde mesela buradan yukarıdan aşağı doğru gidildiğinde katman sayısı artacaktır. Katman sayısının artmasıyla beraber atom numarası da artacaktır. Ama iki bunun tam tersi olduğundan dolayı atom numarası azalır. İyonlaşma enerjisi için arkadaşlar bir yönünde genellikle arttığını söyleyebiliriz. Tabii ki bazı istisnalar var ama genelde artar veya artar da deseniz gene okey. Ama genelde artar yazarsanız daha makbul olacaktır. İki yönünde de gene arttığını söyleyebiliriz. Yani ametalliğe göre iyonlaşma enerjisinin arttığını söyleyebiliriz.
Değerlik elektron sayısına baktığımızda bir yönünde arttığını söyleyebiliriz. Çünkü 1A, 2A, 3A, 4A, 5A diye gitmekteydi arkadaşlar. Ve bu da değerlik elektron sayısını verir bize ve o da bir yönünde artacaktır. İki yönüne baktığımızda değerlik elektron sayısı ne yapar? Değişmez. Burası çok önemli, değişmez. Çünkü biz ne demiştik? Değerlik elektron sayısı. Mesela burası 7A'ya, pardon 6A'ya. Buradaki şuradaki görmüş olduğunuz bütün elementlerin değerlik elektron sayısı 6 olacaktır. Bu yüzden de iki yönünde değerlik elektron sayısı değişmez. Metalik özelliğe baktığımızda bir yönünde ametallik artacağından dolayı metalik özellik azalacaktır. İkisi birbirine terstir. İki yönünde de metalik özelliğin azaldığını söyleyebiliriz. Metalik özellik arkadaşlar şuradaki mesela buraya da 3 diyelim, 3 yönünde artacaktır. Yani aşağı doğru gidildikçe metalik özellik artacaktır. Elektron ilgisine baktığımızda o da arkadaşlar iyonlaşma enerjisi benzer şekilde artacaktır. Birinci yönde artar, ikinci yönde de arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu önemli bir soru. Yani burayı direkt not alıp öğrenmekte kesinlikle fayda olduğunu söylemekteyim. Devam edelim üçüncü sorumuz ile. Üçüncü sorumuzda bağın sağlamlığına göre kimyasal türler arasındaki etkileşimleri sınıflandırarak yazınız denilmekte. Şimdi arkadaşlar bizim için bağlar güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olmak üzere iki ana başlıkta işleyeceğimizi söyleyebiliriz. Güçlü etkileşimler yazalım. Bir de zayıf etkileşimler olarak iki ana başlıkta bağları inceleyelim. Şimdi güçlü etkileşimler, yani güçlü bağlara baktığımızda iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ söz konusu. İyonik, kovalent, metalik. Şimdi iyonik olabilmesi için arkadaşlar ametalle metalin sonucunda oluşan bir bağ türü olacaktır. Kovalent ise ametalle ametalin sonucunda oluşacaktır. Metalik bağ da metallerin arasında oluşabilecek bir bağdır şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bunlar arkadaşlar şu şekilde. Bunlar atomları birbirine bağlar. Atomları bağlar. Zayıf etkileşimler ise molekülleri birbirlerine bağlayacaklardır. Mesela H2O'ya bakacak olursak. H2O. Bir hidrojen, iki tane oksijenimiz vardı değil mi? Şimdi bunlar şu kendi aralarındaki olan bağlar güçlü etkileşimlere örnek olarak verilebilirken bunların başka bir su molekülüyle yapmış olduğu bağ zayıf etkileşimlere örnek olarak verilebilir. Şimdi mesela atıyorum oksijenle hidrojen burada bağ yapması bu zayıf etkileşimken buradaki bağ ise güçlü etkileşim olacaktır. Çünkü bu molekülün içindeki bir bağ iken bu bağ ise iki molekülü birbirine bağlarken kullanılmaktadır. Zayıf etkileşimlerde ise dipol-dipol etkileşimini, iyon dipolü, dipol indüklenmiş dipol etkileşimini, iyon indüklenmiş dipolü, hidrojen bağını indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipolü söyleyebiliriz.
Hemen bunları bir yazalım isterseniz. Dipol, dipol, iyon, dipol, dipol, indüklenmiş dipol diyelim. Sonra indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipolü söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bunun arasında en önemlisi tabii ki de hidrojen bağı olacaktır. Hidrojen bağı buradaki zayıf etkileşimler arasındaki en güçlü bağdır. Bu soruda karşınıza çıkabilir. Hani böyle bir şey de karşınıza çıkabilmekte. Zayıf etkileşimler arasındaki en güçlü bağ türü ise hidrojen bağıdır. Bunu da söylemiş olalım. Magnezyum ile klor elementlerinin katman elektron dağılımını yapınız. Lewis yapısını göstererek oluşturdukları bileşiğin formülünü yazınız denilmekte. Şimdi öncelikle oluşturacakları bileşikleri arasında ne bağ olacaktır buna bir bakalım. Magnezyumun metal, klorun ise ametal olduğunu biliriz ve bundan dolayı ikisi birleşecek olursa ikisi arasında bir elektron alışverişi söz konusu olacaktır ve ikisi iyonik bir bağ oluşturacaktır. Öncelikle magnezyum 12'ye bakalım. Katman elektron dağılımına bakacak olursak ilk katmana 2 elektron geldi. Sonraki katman 8 alabilir mi? Alabilir. Toplamı 10 oldu. Bize 12 lazım. O zaman son katmana da 2 kalmış oldu. Kloru da aynı şekilde yapalım. Klor 17. 2 geldi, 8 geldi, kaç etti? 10 geldi. O zaman son katmana da 7 kaldı. Topladığımızda da 17'ye ulaşmış olduk. Şimdi gelin bir de bunların Lewis yapılarını inceleyelim. Şimdi magnezyumun Lewis yapısını nasıl yazabiliriz? Şu şekilde. Lewis yapısı da değerlik elektron sayısını çevresine nokta olarak yazmaktır aslında. Değerlik elektron sayımız 2 olduğu için bir buraya bir de buraya koyarsak Lewis yapısını yazmış oluruz. Klor için de aynı şeyi yapalım. Bu sefer etrafına 7 nokta koyacağız. 1, 2, 3, 4. 4'leri tamamlayalım. 5, 6, 7. Burada da bir boşluk kalıyor gördüğünüz gibi. Yani ve burada da en fazla etrafına 8 elektron alabileceğini de söyleyebiliriz. Şimdi bunlar bileşik oluştururlarsa ne oluyordu bunlarda? Elektron alışverişi oluyordu. Hemen onu da yazalım. Artı klor. 1, 2, şöyle de yazabiliriz. Burada olması gereken nedir? Buradaki magnezyum bir elektronu klora verecektir. Buradan buraya bir geçişin olduğunu söyleyebiliriz. Bu yani buraya gelecektir ve buradaki kloru 8'e tamamlayacaktır. Sonra bunun sonucunda buraya magnezyum artı 2 diyelim. Çünkü arkadaşlar burada aslında bunların bileşiğinin sonucunda 2 tane klor oluştuğunu söyleyeceğiz. Yani diğer elektronda diğer kloru tamamlamak için gittiğinden dolayı magnezyum artı 2 değerlik almış olacaktır. Burayı da klor 8'e tamamlandığından dolayı şu şekilde yazacağız. Ve burayı da klor eksi şeklinde göstermemiz gerekiyor. Çünkü klor bir elektron aldı. Elektron aldığından dolayı da anyon olmuş oldu. Eksi bir değer almış oldu arkadaşlar.
Devam edelim 5. sorumuz ile. Bileşiklerinde farklı değerlik alan bazı elementlerin alabileceği değerlikler tabloda verilmiştir. Aşağıda verilen iyonik yapılı bileşiklerin adlarını tablodaki değerliklerden yararlanarak yanlarına yazınız deniliyor. Şimdi adlarına bakacak olursak bakır ve oksijen var. Şimdi bakır artı 2 değer alabilmekte. Oksijen ise eksi 2 değer alabilmekte. Ve bunların aralarında bir etkileşim alışveriş olacağından dolayı artı 2 veriyorsa diğeri eksi 2, yani nötrlenmesi gerekiyor. Ve bunu da arkadaşlar şu şekilde söyleyebiliriz. Bakır 2, çünkü bakır artı 1 ve artı 2 değer alabileceğinden dolayı burada bakırın artı 2 değer aldığını söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı bakır 2 şeklinde parantez içinde burayı belli etmemiz gerekiyor. Oksijeni de oksit olarak söyleyebiliriz. Bakır 2 oksit olarak da okuyabiliriz arkadaşlar. Şimdi demire baktığımızda demir artı 2 ve artı 3 değer alabilmekte. Kükürt ise eksi 2 değer alabilmekte. O zaman kükürt eksi 2 değer alabiliyorsa burada demirin arkadaşlar artı 3 değer alabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü demirden 2 tane var, artı 3. Toplam burası artı 6 olmuş oldu. Kükürt eksi 2 değer alıyordu. 3 tane var, eksi 6. Gördüğünüz gibi birbirlerini nötrlediler. Ondan dolayı burada demirin 3 alacağını söyleyebiliriz. Demir 3 sülfür olarak söyleyelim. Şimdi burada mesela direkt işte kükürtü gördüğünüz eksi 2 direkt o zaman da demirden de artı 2 alır demeyin. Çünkü bunların bir de adet sayıları var. Buradaki adet sayılarıyla çarparak en sonunda bakacaksınız nötrleştiriyor mu, hangisi sağlıyor, ona göre ilerleyeceksiniz. Kurşunumuz var ve SO4 var. Şimdi kurşun SO4 için SO4 gördüğünüz gibi eksi 2 değer alıyormuş. Tamam mı? Bir tane var zaten. SO4'ü şu şekilde inceleyeceğiz. Kurşuna baktığımızda artı 2 ve artı 4 alabilir. O zaman kurşunu nötrleştirebilmesi açısından artı 2 değer alması gerekiyor. Bundan dolayı kurşun parantez içinde 2, SO4 de sülfat olarak okunacaktır. Şimdi buraya bakacak olursak burada arkadaşlar sodyum ve oksijenden oluşmakta. Şimdi sodyumumuza bakmadan oksijene bakalım. Oksijen eksi 2 değer alabilmekte. Sodyumumuz ise artı 1 değer alabilmekte. Direkt zaten başka bir seçenek yok. Ondan dolayı sodyum oksit diye burayı okuyabiliyoruz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Ve devam edelim 6. sorumuz ile. Klor atomunun katman elektron dağılımını yaparak oluşturduğu klor 2 molekülün Lewis elektron nokta yapısını yazarak molekülün oluşumunu gösteriniz denilmekte. Şimdi öncelikle elektron dağılımını bizden istemekte. Elektron dağılımı 17 elektron olduğundan dolayı 2, sonrakine 8 gelecektir. 10 etti. O zaman son katmana da 7 gelecektir ve 17'ye tamamlanacaktır. Lewis yapısını da yapalım. Yapmıştık 1, 2. Buraya 7 tane elektronun değerlik elektron sayısını yazıyorduk. Sonra bunların klor 2 etkileşimi bizden istenilmektedir. Hemen Şöyle iki tane kloru birleştirelim. Burası için ne olacaktır? Ametal ametal olduğundan dolayı elektron ortaklaşmasıyla beraber bir bileşik oluşacağını söyleyebiliriz. Bunun sonucunda klor, şurayı daha da büyütelim şöyle. Gördüğünüz gibi bakın ne oldu? Bunda bir tane elektron fazla, bunda bir tane elektron fazla. Ne yapmak istiyorlardı? Buraları 2'ye tamamlamak istiyorlardı. Yani totalde 8'e tamamlamak istiyorlardı. O zaman bir tane elektronu bu şekilde ortak olarak kullanırlarsa X de kendisini 8'e tamamlayacaktır. Veya burayı şu şekilde de gösterebiliriz arkadaşlar. İşte şu şekilde de gösterilebilir arkadaşlar. Böylece burayı da halletmiş olalım ve 7. sorumuza geçelim. Aşağıda formülleri verilen kovalent yapılı bileşiklerin sistematik adlarını yazınız deniliyor. Sistematik adlar da karşınıza gelebilir. Bir karbon, 4 tane florumuz var. Karbon tetraflorür. Mesela karbonu yazıyoruz. Sonra kaç tane florür var? 4 tane. 4 tetra demektir. Yani tetra 4 demektir arkadaşlar. İşte Latinceden mi artık nereden geldiyse karbon tetra florür diyerekten bu şekilde yazmamız gerekecektir. Şimdi buraya bakalım. 2 azotumuz var, 3 oksijenimiz var. O zaman diazot, di de 2 demektir. Diazot 3 tri demektir. Trioksit. Şimdi karbon. Şimdi karbonumuz bir tane, oksijenimiz ise 2 tane. Bir olduğu için zaten monokarbon yazmaya gerek yok. Direkt karbon da yazabiliriz. Karbon 2 ne demekti? Di demekti. Dioksit. Karbon dioksit yani. Şimdi kükürt ve bir tane kükürtümüz var. 2 tane klorumuz var. Kükürt diklorür şeklinde okumasını gerçekleştirebiliriz. 8. sorumuz. Metalik bağ tanımlayarak metallerdeki serbest elektron hareketliliğinden metallere kazandırdığı 3 önemli özelliği yazınız denilmekte. Şimdi metalik bağ, metal atomlarının bir araya geldiğinde metalin çekirdeği tarafından zayıf kuvvetle çekilen değerlik elektronları hem kendi atomunun hem de komşu metal atomunun boş orbitaline girerek serbest hareket edebilecektir. Bu şekilde metalik bağ oluşacaktır arkadaşlar. Hareketli elektronlar bir elektron denizi oluşturacaktır. En önemlisi zaten metalik bağ deyince aklımıza elektron denizi gelecektir. Negatif yüklü elektron denizi ile pozitif yüklü metal iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvvetlerine metalik bağ denilir. Ve metalik bağın kazandırdığı özelliklere baktığımızda metaller ısı ve elektriği iletir.
Isı ve elektrik iletimini söyleyebiliriz. Bunun yanında metalik parlaklık gösterir. Parlaklıktan bahsedebiliriz. Bu da gene metalik bağın kazandırdığı bir özelliktir. Tel ve levha haline gelebilmesi. Tel ve levha haline gelebilmesi de gene metalik bağın sonucunda oluşacak işlevlerdir diyebiliriz. 9. Fiziksel ve kimyasal değişimi bağ enerjilerini karşılaştırarak açıklayınız. Şimdi fiziksel değişimde arkadaşlar bağ enerjileri oldukça küçüktür. Az enerji gerekir yani. Fiziksel değişim için gerekli bağ enerjisi azdır. Hatta direkt söyleyelim 40 kilojül bölü molden küçük olacaktır. Kimyasal için ise kimyasal değişim için gerekli bağ enerjisi fazladır diyebiliriz. İşte bu da 40 kilojül bölü molden büyüktür diyebiliriz. Mesela ne örneğini vermiştik? H2O örneğini vermiştik ya arkadaşlar. Bir hidrojen, iki tane de oksijenimiz vardı. Şimdi burada mesela bu hidrojen ile oksijenin oluşturmuş olduğu bağ ayırmak istediğimizde bu kimyasal değişime girecektir. Ve bu bağı ayırmak için oldukça fazla enerji gerekirken iki hidrojen, yani bu su molekülünü başka bir su molekülüyle birleştirirken aradaki bağ koparmamız fiziksel değişime girecektir. Mesela bunu da hal değişimi olarak söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Ondaki gereken enerji ise daha az olacaktır. Aşağıda verilen moleküllerin kendi molekülleriyle oluşturdukları etkin etkileşim türünü ve suda çözünüp çözünmediğini nedenlerini belirterek yazınız deniliyor. Şimdi buradaki etkileşimlere baktığımızda arkadaşlar NH3 veriliyor. NH3 arasındaki en güçlü etkileşim hidrojen bağı olacaktır. Moleküller arasına baktığımızda hidrojen var ve hidrojen arkadaşlar fon elementleri ile beraber bir bağ oluşturacak olursa bu flor, oksijen ve azot olmak üzere burada hidrojen bağından bahsedebiliriz. Direkt hidrojen olacak ve fon elementlerinden birisi olacak. Hidrojen bağıdır diyebiliriz. En güçlü etkileşim için. H2O molekülleriyle arasında hidrojen bağı oluşturduğu için suda iyi çözünecektir. Onu da arkadaşlar H2O polardır. NH3 de polar olacaktır, kutuplu olacaktır. Ve bundan dolayı da arkadaşlar polar poları çözecektir. Bundan dolayı suda çözündüğünü söyleyebiliriz. Karbondioksitlere baktığımızda yoğun fazla gören en güçlü etkileşim indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London kuvvetleri olacaktır. London kuvvetleri Olmaktadır. H2O molekülleri ile arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşturacaktır. Apolar olan karbondioksit polar olan H2O'da çözünmeyecektir. Polar yani apolar yani kutupsuz olduğu için kutuplu olan suda çözülmez arkadaşlar. Bunu da böylece belirtmiş olalım. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.